Ben tek başına üç aydır mücadele ediyorum. Vicdan sahipleri ediyorlar ama azdır. Bu Türkiye'nin yüzde onu da müdahale etse katili bulacaklar, müdahale etmiyorlar. Yurtta korkuyorlar, üniversitede korkuyorlar. Herkesi susturmuş, kimseden ses çıkmıyor. Niye gözler kapalıdır, kulaklar tıkanmış? Niye kimse ses etmiyor? Dikenim yanıyor, ben kızımı götürdüm. Üniversiteye okumaya götürdüm. Hiç kimseden ses çıkmıyor. Niye korkuyorsunuz?
ROJİN, o güneş gibi doğdu fakirliğin koynunda. Sevgiyle büyüdü, yoklukla savaştı. Geleceğe dair hayalleri vardı. ROJİN, umudun parlayan ışığıydı. Gençliğinin baharındaydı. Çiçek açmadan solan bir tomurcuk gibi koparıldı hayattan. Gölet kıyısındaki toprakta açmadan kuruyan o çiçeğin kokusu, acının en keskin haliyle ruhlara işledi. Gözyaşları o göletin sularına karıştı. ROJİN, güneş gibi doğduğu bu dünyaya gün batımının kanlı kızıllığında vedalaştı. ROJİN'İN cesedi göletin kenarında bir mezar gibi yatıyordu. Suyun donuk yüzü çığlıklarını içine çekti. Karanlığa karışan o soğuk beden yüreklere saplanan bir bıçak gibi kanattı. Genç yaşında solan o çiçek hayalleriyle birlikte toprağa karıştı. O solgun yaprakların hışırtısı acının yankısı oldu. Sustu ROJİN'İN narin sesi. Sustu o güzel gülüşü. Söndü gözlerindeki o umut ışığı. Sessizliğe gömüldü insanlık. Ve o göletin derin sularında boğuldu adalet. Gökyüzüne bir çığlık yükseldi. Bir yürek yangını. Gözyaşları içinde boğulmuş bir ağıt. ROJİN'İN babası yıkılmış bir dağ gibi feryat etti. Sesi gökyüzünü inletirken kalbi paramparça oldu. Kızım, neden sustun? Neden güneşin erken battı? Beni nasıl yalnız bıraktın? Naçe cenamın fedayı, gitme sana canım feda dedi. Ve ROJİN'İN güneşi, ROJİN'İN umutları, ROJİN'İN hayalleri, babasının feryatlarının gölgesinde sessizce kayboldu.
Adıyla aydınlanan bir günün içinde battı güneşi ROJİN'İN. Umudunun ışığı daha yanmadan karanlığa teslim oldu. Babası ardından ağıtlar yakarken bir yıldız gibi kayıp gitti ocağın. Uçtu gökyüzüne bir melek. ROJİN'İN hayalleri yarım kaldı. Geride babasının kulaklarında çınlayan feryadı. Adaletsizliğin soğuk ellerinde yalnız ve yaralı kaldı. Babasının kollarında doğan ROJİN, güneş. Adaletin suskun, vicdanların kör ve çürümüş düzenin karanlığında battı.
Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar. Çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü.